Kur'an-ı Kerim'i niye indirdi Cenab-ı Hak? لِيُنْزِرَ بَأَسًا شَد۪يدًا مِلَّدُنْ. Allah-u Teala evvela peygamberleri nezir gönderiyor. Korkutup uyarıcı gönderdi. Kitabından ilahisini niye gönderdi? لِيُنْزِرَ, korkutmak için ne ile? Be'sen şediden. Size bir kitap gönderiyorum. Bununla amel etmeseniz sizin başınıza şiddetli belalar gelir. Hem dünyada hem de ahirette. لِيُنْزِرَ بَأْسًا شَد۪يدًا. Hem dünyada Kur'an-ı Kerim'den ayrılırsanız hem dünyada şiddetli belalarla karşı karşıya gelirsiniz, hem de ahirette de şiddetli azaba müptela olursunuz. Allah-u Zülcelal korkutarak kullarını uyarmak için kitab-ı ilahisini göndermiş. Onun dışında kurtuluş yolu bulamazsınız. Hepsi felaket yoludur. Hep tarih böyledir. Kitabından ayrılan toplumların sonuçlarına dikkatinizi çektiğiniz zaman ne görürsünüz? Her kitabından ayrılan toplumun sonu felaket olmuş. Adem babadan günümüze kadar hep tarihi baktığınız vakitte Allah'ın haberinin ne kadar sadık ve doğru olduğunu da öğrenirsin. Tabii ki bizler de bir yere kadar geldik. Bizler de Allah'ın kitabını bir tarafa bıraktık. Onun için önümüzde acaba Allah-u Zülcelal'ın liyunzire be'sen şediden, Allah'ın Resulü bizi korkutmak için gelmedi. Kur'an'ın ahkamıyla amel etmezseniz dünyada da başınıza büyük belalar gelir. Bu hitap-ı ilahi bu ümmete aittir. Evvelkilerin gelmiş geçmişler. Ve yübeşşiril müminînellezîne ya'melûne sâlihat. Bu Kur'an-ı Kerim'e iman edip müminlere de müjde etmek için. Ya'melûne sâlihat. Sadece müminlere müjde etmek için göndermemiş. Müminînellezîne ya'melûne sâlihat.
Salih amel işleyen müminlere müjde etmek için de kitabı gönderdi. Bir taraftan vaidi var, tehdidi var, korkudur. Bir taraftan da vaadi var, teşvik eder. Bir taraftan düşündük mü Allah'ın azap edeceği gibi hiçbir varlığın insanoğluna azap etmesi mümkün olmadığını akılda anlar. Çünkü sana ne kadar azap etseler ölürsün, kurtulursun. Ama Allah'ın azabında ölüm yok. Dünyada ne kadar mahluk ihsan edecek olsaydı, ihsanın sonu gelir ama Allah'ın ihsanının sonu yok. Onun için müjdesinin de sonu yok, tehdidinin de sonu yoktur. Enne lehum ecran hasena. <clears throat> İman edip salih amel edenlere müjde eder. Neyle? Enne lehum, onlar için var. Ecran hasena. Güzel mükafatlar var. Allah-u Zülcelal'ın göndermiş olduğu kitab-ı ilahisini yaşadığınız her halinizin karşılığında en güzel mükafatlar var. Allah'ın gönderdiği ahkamın dışında yaşadıklarınızın karşılığında da en şiddetli azap var.